Görmüyor herhalde şimdi.
Ne diyecektim?
İyisiniz umarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere abi sensitivity ayarlarını paylaşır mısın? Abi artık lütfen sensitivity. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bu videoda size P U B G Mobile Club Open iki bin on dokuz turnuvası hakkında detaylar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Sanhok haritasında bu üç tane bedavamız vardı. iki tane bedavamız vardı. Bir tane bedavamız vardı. Arkadaşlar, istediğiniz dürbünü takın. Sadece Kar doksan sekiz oynayacağız. Lütfen.
De söyledim.
Yani ba- bana...
Video, videoyu başlatman gram.
<laughs> Geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda desteğiniz... Hayır, ben yere yatmam.